Selam arkadaşlar. Ne demişler? Alet işler, el övünür. Yalan mı? Varsa öğrenmeye niyetin, çalışır çabalar öğrenir. Aletin de kuvvetliyse alet işler, el övünür. Aynı kupa koleksiyoncusu Galatasaray gibi. İçeriden dışarıdan hangi kupayı ararsan var Galatasaray'da. Neden? Kalu Bela'dan beri Galatasaray'da alet bolluğu vardı ondan. Matkap gibi Metin Oktay var. Hatırlayın. O yoksa kazma gibi Gökmen var. <laughs> O yoksa yabancı damat Tarık Hoçiç var. O yoksa Kadıköy'e bayrak diktiren İngiliz anahtarı Saunders var. O yoksa Tornavida Hacı var. Yani var oğlu var. Aşkın olayım Icardi yoksa Aslı Kerem var. Ah vah yok Galatasaray'da. Golcün cezalıysa Junior'un var. <laughs> Tahtasa yok. Kerem az daha hat-trick yapıyordu. Top direkte patladı. Top da bir alet değil mi? Patladı işte. Daha anlatayım mı? Sahadaki hakem de bir alet. Var da hakemi düzelten bir alet. Ama o alette sahada görünmeyenlere alet oluyor. Kimi sana çalıyor, kimi senin aleyhine. Var, iş bitti demeden de maçlar bitmiyor. Neler neler var. Son dakikada bile maça cila çekip asık yüzleri parlatıyor. Var. Fener'in her maçında var örnekleri var. El de mahirse alet işler, el övünür. Şimdi bakalım bizim kameradan neler görünür. Galatasaray Antalyaspor maçı belki de sezonun en güzel maçıydı. Tempo, kazanma azmi, zorlukları aşma gayreti her iki taraf için de harikaydı. Maçı izlerken kendimi Wembley'de zannettim. Helal olsun. Yüksek kalite bir maç oynandı. Önce iki takımın hocasından başlayayım. Misafiri öne alayım. Bravo Sergen Hoca. Rakip kim olursa olsun takır takır futbol oynatıyorsun takımına. Dün doksan dakika büyük bir enerjiyle futbol oynattın. Elindeki kadro geniş olsa penaltı menaltı dinlemez puan kapardın sen. Bahadır, Güray, Strik, Saric, Buksa ve de kalecin Leita çok çok iyi oynadılar. Bu takım seneye ligde söz sahibi olur. Sergen'in kıymetini bilin Antalyaspor. Sergen dokunuşu belli oldu. Keşke Sergen, şimdi dost acı söyler ama söyleyeceğim. Keşke Sergen Yalçın Fenerbahçe'ye hoca olsaydı. Fenerbahçe en büyük desteği ve puanları oyunuyla almış olurdu o zaman. Maçtan sonra Antalyaspor'un hocası Sergen, hakeme ve VAR'a yazıklar olsun. Bu durum Türk futbolu adına yazık. Çalışıp çabalıyoruz, emeklerimiz boşa gidiyor. VAR sistemi böyleyse hiç kullanmayın o VAR'ı. Hakem hata yaptı der geçeriz. Böylesi masa başı oyunu oluyor.
Vay vay vay. Gel de hak verme Sergen Hoca'ya. Tek cümleyle hakem hata yaptı der geçeriz diyor. Bu laf sadece dün geceki maç için değil, ligdeki bütün maçlar için geçerli. Ben de katılıyorum bu söze. Yoksa her pozisyonda VAR'ın devreye girmesi şaibe yaratıyor. Maçı yöneten hakemler sıfıra ibla oluyor. Oyunun içinde oyun olduğu seziliyor. Zaten büyük takımlar belli. Onlardan puan almak çok zor. Arada güç farkı var, denge farkı var, para farkı var. Bırakın reyting kurbanı medya ile sahibinin sesi sosyal medyanın yaygarasını. Bakın puan cetveline, aradaki farkı görün. İlk iki takım Galatasaray ve Fenerbahçe diğerlerinin topladığı puanın neredeyse iki katını almışlar ya. Hala suçu VAR'a ve hakemlere yüklemek niye? Zaten peşlerinden gelen yok. Birbirlerini yiyecekler. O zaman suçlu olanların üzerine gidin. Yerse maçanız tabii. Suçlu olan T F F, başkanı, birimleri, kurulları, hakemlerini düzeltemeyen M H K. Ha, şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere. Bir ülkede hukuk ve medya biterse suçlular cezalarını çekebilir mi? Hakemler ayakta kalır mı? Bunları görün ve düzeltmek için lafazanlık edeceğinize çözümün parçası olun. Daha fazla konuşturmayın beni. Mesleğinizin hakkını verin. Hakemse hakem, avukatsa avukat, doktorsa doktor, bakkalsa bakkal. Futbol erbabı ise onlar. Her kim ise. Doğrudan yana olun, menfaatten yana değil. Örnek alın. Saygın gazetecileri, bizleri, bizleri örnek alın, bizleri. Çıldırtmayın adamı. Sosyal medyadaki çığırtkanları örnek almayın. Onlara reyting boyunu eğmeyin. Galatasaray'ın hocası Okan Buruk hiçbir polemiğe girmiyor. Maçtan sonra son düzlükteki görevimizi yapıyoruz. Bir kupa daha alacağız diyor. Ha, haklı. Çünkü Okan Buruk Galatasaray'ın hocası. Büyüklüğü içeride dışarıda kanıtlanmış bir takımın hocası. Diğerleri gibi değil. Şimdi sahaya iniyorum. Galatasaray'da her maçta sistem aynı, kadro değişik. Neden? Akılla birleşen seçimler var. Rakibi ve eksikleri gözeterek takım kuruyor Okan Buruk. Kalede Muslera değişmez. Hak ediyor. O da dün tek hata yaptı, golü yedi. Ama kurtardıkları her zaman daha fazla. Sağ ve sol bekler değişik. Kimi aklına eserse onu oynatıyor Okan Buruk. Ama karşı takımı inceleyerek kuruyor bu takımı. Sağda bu kez dama taşı Barış Alper var. Bu delikanlı anahtar rolünde. Her zor kapıyı ya kilitliyor ya açıyor. Var mı böyle bir alet başka takımda? Maşallah alete bak. Solda kapalı kutu ama yerinin adamı Alman Kön var. Yeni geldi. Daha bilemiyoruz ama yeni olmasına rağmen Okan Buruk'un aradığı sol kanat. Savunması da var, hücumu da. Kazandırdığı penaltı söylediklerimin kanıtı. İkinci yarı vız vız tete çıkıyor Kaan Ayhan. A B K, Barış Alper sağ kanada ileri itiliyor.
Şimdi diyeceksiniz ki Okan Buruk niye acaba bunu ilk on birde yapmadı? Onun da vardır bir bildiği. Belki Kaan Ayhan kırk beş dakikalık. Önden harcamak istememiş olabilir. Yani e, teknik direktörlerin de fikirlerini onlara bırakmak lazım. Her şey e, eleştirilmez. Takımın ritmi düzeldi ikinci yarı. Bunlar da Okan Buruk marifeti. Mertens bu takımın beyni. Her zaman söylüyorum. Saha içinde takımı yöneten Mertens. O bir organizatör. Galatasaray her hattıyla kim oynar kim, kim oynamaz bir bütün olarak sonuca gidiyor. Hatlar arasında kopukluk yok. Giren çıkan randıman veriyor. Tete hariç. Bu oyuncu çakma çıkma bir tip. Okan Hoca da herkesten çak ona şans verdi ama hala tık yok. Çünkü ona ihtiyacı var. O taraf boş. Tete mecburen oynuyor ama ee. kaçırdığı golü tövbe ben atarım ya. Yazık. Kerem Demirbay ve Torreira güven veriyor. Onlar takımı işletenler. Ah o Torreira'nın son vuruşları olsa Galatasaray fark atar. Icardi cezalı ama Kerem onun yerine golleri atıyor. Tribünde Icardi. Kerem gol attıkça gülüyor. Görüyor musunuz bütünlüğü? Başka takımlarda bunlar yok. Çekememezlik var. Galatasaray'da bir bütünlük var. Ama Zaha, Vinicius da bence kandırmaca. Yani ha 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 bekliyorsun, ah bir şey yok. Galatasaray'ın liderliği tam olarak oynayabilmesinde saklı. Fenerbahçe'de bu yok. Fener kişilere yaslanmış gidiyor. O kişiler kimler? İçeride, dışarıda kimler? Neyse, girmeyeceğim bu topa. Kerem penaltıyı kaçırmasa hat-trick yapacak. O takımın neferi. Ama her noktada güzel işler yapıyor. İki gol atması takımına üç puan kazandırıyor. Kendine güveni fazla. Hem çok fazla. Galatasaray nasıl nice gol atıyor? Hakemlerin onu koruması söz konusu olamaz. Barış Alper, Berkan, Abdülkerim, Kaan Ayhan, iki Keremler, Torreira. Nereye koysan oynayan isimler. Bunlar kupon futbolcular. Galatasaray son dakika yardım beklemiyor. Fenerbahçe'ye verilen dünya sonu penaltı gibi. Fener'e verilen penaltı topun ele değmesi değil. Bir elin, gizli bir elin hakemlerin beynine değmesi. Öyle verilmiş bir penaltı bu. Bu penaltı FIFA, UEFA tarihine kara leke olarak geçer. Hem de bu kaçıncı hakem kararıyla alınan penaltı ve puanlar. Galatasaray hakem hata yapsa da yapmasa da bileğinin hakkıyla rakipten üç puanı söküp oluyor. Oynadığı futbol bireysel değil, takım oyunu. Bunları görün lütfen. Görün. Ancak Galatasaray'a VAR'dan verilen ilk penaltı da dünya sonu. Bu penaltı ise elmaya da armut dersin. Her temas faul ve penaltı verilmek mecburiyetinde kalır o zaman. O zaman da <laughs> futbol maçı basket maçına döner. beş faul olan dışarı çıksın o zaman. Futbol kalite kazansın. Baskette kalite var. Yani bunları hep birbiriyle karşılaştırarak düşünmemiz lazım. Doğruyu bulmamız için. Her pozisyon VAR'a giderse vallahi billahi maçlarda yarımşar saat uzar. Komik bir penaltıydı Tete'ye verilen. Tete'ye zaten höt desen takla atar.
İkinci penaltı buz gibi penaltı. Zaten kaçırılan penaltı gol olsa durum üç bir olurdu. Hiçbir kimse bir şey konuşamazdı. Yani hakemler kötü. Var dengesiz. Tamam da hiç mi hırsızın kabahati yok arkadaşlar? Bizim futbolcularımız hakemleri kandırmak için neler neler yapıyor ya. Rakibin eli sırtına geliyor, kafasını tutuyor. Omuzuna geliyor, yüzünü saklıyor. Yatıyor yere, kafası kesilmiş tavuk gibi debeleniyor yerde dakikalarca. Görmüyor musunuz bunları? Siz hakem olun da gelin yönetin bakayım böyle maçları. Maçı anlatanlar bile hakem kırmızı kartını kullanmadı diye hakemliğe soyunup taraftarı gaza getiriyor. Hep bir menfaat peşinde koşma var. Sergen Hoca son derece haklı. Türk futbolu böylece katlediliyor. Herkes seyirci. İyi seyirler arkadaşlar. Ben böyle konuşmaya devam edeceğim. T V'lerde bunları söyleyen hiç kimse yok. Beni izlemeye, like atmaya, abone olmaya devam edin. Doğruyu du- duymak istiyorsanız el birliğiyle bir şeyleri düzeltelim. Ben sizlerin benim videolarımın altına yazdığınız yorumların hepsini okuyorum. Ama tek tek cevap vermiyorum. İnşallah bir gün ismi vererek de sizlerle sohbete başlayacağım. Kalın sağlıcakla ve benimle kalın. Doğruyu öğrenin.